Tokat'ın Aydoğdu köyünde yapılan meşhur yemeklerden biridir bu. İliçli börek. Şöyle sizlere gösteriyorum. Eğer ki bunu yapmak isterseniz arkadaşlar yufkacıdan gidip e, işlem görmeden yufka alabilirsiniz. Hafif pişirttirirsiniz ve benim gibi kesebilirsiniz. Şöyle. Bizim köyümüzde bu yemek çok meşhurdur ve çok ağır misafirlere yapılır. Eğer ki iliçli börek yapıldıysa o bayramdır o gün. Çok güzel sevinçler vardır. İliçli böreği herkes yapar, sever. Ee, sık sık da yaparlar, yerler. İliçli böreği e, bakır tepsilere yapıyorlar arkadaşlar bizim memleketimizde. Bakır tepsilere yapıyorlar ve e, ateşte, közde kızartıyorlar. Ben şimdi şehir ortamında ancak bu kadar yapabildim. Ben tavada yaptım. Ama muhteşem oldu. Hiç de e, köyde yaptığımız tatları aratmadı. Yine tereyağıyla yaptım. Kendim açtım yufkasını, kendim pişirdim. Şimdi bakalım nasıl yapmışım, e, neler yapılıyor, neler katılıyor. Onları hep birlikte görelim. İyi seyirler diliyorum sizlere.
İliçli böreğin ilicini yapmak için bir buçuk bardak su, dört bardak da un gerekiyor. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek bir hamur yapıyoruz. Kıvamı da bu şekilde oluyor. Ve karıştıra karıştıra yoğuruyoruz ve güzelce sakız kıvamına gelene kadar da özenene kadar yoğuruyoruz.
Şimdi böyle incecik açtığımız yufkaları çok pişirmeden alacağım. İliçli börek yapacağım arkadaşlar. Bu da Tokat yöresine ait bir yemek. Tokat Sivas yöresine. Şimdi iliç yapacağım. Onun için bu çok ince açtığım yufkayı sacın üzerine koyacağım. Pişirmeden, çok çok fazla pişirmeden hemencecik almam gerekiyor. Hemen çevir hayatım onu. Bu hazır yufkalardan biraz daha pişmiş olacak. Normal yufkadan daha az pişmiş olacak. Ortasını kaldır da orta pişmesin. Heh. Kaldır kaldır biraz daha. Tamam. Bir daha çevir. Evet.
Tamam.
Biraz da ortaları tekrar kenarları pişir. Heh. Tamam. Şimdi bu şekilde hepsini pişireceğim. Kızarmadı, incecik ve ben bunu soğumaması için yumuşak olacak çünkü dörde katlayıp bezin arasında saklayacağım. Şimdi bunlardan sekiz tane falan yapayım. Bir tepsi börek olacak şekilde.
Şimdi e, şu yufkaları göstereceğim sizlere. Böyle tam da pişmemiş olan yufkalar. Bunu ben iliç keseceğim. E, bilmiyorum, belki bilenleriniz vardır, belki de yoktur arkadaşlar. Benim tarifimle e, bu iliçli böreği yaparsanız muhteşem bir lezzet. Benim annem e, eskiden yapardı bunu. Köylerde çok yapılırdı. E, şimdi tabii bu yufkalar yapılamadığı için, bulunamadığı için de e, yapamıyorlar. Bu özel yufka. Bunun pişirilmişini de gösterdim size. E, saçta hemencecik çeviriyorsunuz. İyice pişirmeden, bakın burası hafif pişmiş. Bunun pişmemesi gerekiyor. E, yani şöyle göstereyim size. Bunun gibi. E, hemen börttürme diyorlar. Sacın üzerinde börttürüyorsun. Yani hemencecik alt, arkalı önlü çeviriyorsun ve bu şekilde oluyor.
Şimdi bu yufkayı alıyorum bu şekilde. İkiye katlayıp, tahtam küçük olduğu için ben şöyle ortadan ikiye keseceğim. Ve öncelikle bu parçayı şöyle rulo halinde saracağım. Rulo halinde sardıktan sonra keseceğim arkadaşlar. Böyle rulo halinde yaptım. Ve ben bunu şimdi keseceğim. Şöyle bıçağımla çok ince ince keseceğim. O kadar ince keseceğim ki. Bütün yufkaları bu şekilde kestim. Şimdi bunları bu şekilde havalandırıp nasıl börek yapacağım onu göstereceğim. Bakın aynen kadayıf gibi oldu. İncecik. Bu şekilde yapıp dolabınızda da saklayabilirsiniz daha sonra yapmak için. Yani bir hafta on beş gün kadar buzdolabında saklayabilirsiniz bu hamuru. İliçleri hazırladım. Şimdi diğer aşamalara geçiyorum.
Böreği aynı gün yapmadığım için e, iliç hamurundan ayırmadım. O yüzden şimdi tekrardan hamur yoğuracağım börek için.
iki su bardağı kadar un kullansam bana yeterli olacak. O, tava ölçüme göre hamur yapacağım çünkü. Şöyle de bir çay kaşığı kadar
Tuzumu koydum. Şöyle bir bardak su koyup yoğurmaya başlıyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Un, su, tuz. Şöyle elimle yavaş yavaş yoğuracağım bunu. Hamur böyle sakız kıvamına gelene kadar, güzelce özleşene kadar yoğurdum. Şimdi bu hamuru tezgahıma alacağım. Yaptığım bu ruloyu şimdi altı eşit parçaya ayıracağım. üç parçası altına, üç parçası üstüne olacak şekilde altı beze yapacağım bunu. Bezelerin hepsini ince ince açacağım. Tavamın ölçüsünde aşırı büyük olmamak kaydıyla açacağım hepsini. Hamurların hepsini açtım. altı tane beze yaptığım hamurları açtım. Şimdi e, iliçleri ve tavamı yağlamaya geldi sıra. İliçleri yağlamak için şöyle üç yemek kaşığı tereyağı koydum. E, bir su bardağı kadar da sıvı yağ koyacağım içine. Şöyle bir su bardağı kadar da sıvı yağımı koyduktan sonra tereyağımı eriyene kadar ocakta tutacağım bunu. Tavayı güzelce tereyağıyla yağlıyorum şöyle. Şu yukarılarına kadar yağlayalım ki hamurlar yapışmasın. Bu iliçleri yağlamaya geldi sıra. Şu tereyağı ve sıvı yağ kattığım karışımın içerisine şöyle yarım bardakta süt katıyorum. Yarım su bardağı da süt koydum arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum bunu. Ve şimdi iliçleri yağlamaya geldi sıra. Sütlü karışımdan döküyorum şöyle, biraz da yağından. Daha çok sütünden dökmeyelim de e, sütlü karışımı biraz hamurda kullanacağım. Şöyle yağlı kısmından döküp güzelce havalandırarak karıştırmam gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş kırmadan, iliçlerimi dökmeden havalandırmam gerekiyor. Şöyle bir tane hamurumu yayıyorum tavaya.
Şimdi yağlı sütümden ekliyorum. üç bezeyi altına koyduktan sonra ilici de üstüne yerleştirdim arkadaşlar. Bütün ilici de üç bezenin üzerine koydum. Sonrasında diğer bezeleri de ilicimin üzerine yayıyorum. Şimdi üçüncü bezeyi de onun üzerine koyuyorum. Ve şu kenarlarına iyice bastırıyorum şöyle. Ve bıçağımın şu arka kısmıyla da kenarlarını kesiyorum. Bu şekilde hamurunu kenara ayırıyorum. Kıyıları da şöyle tavanın altına altına ittiriyorum. Hafif hafif bastırıyorum şöyle kenarlarına. İçindeki iliçler çıkmasın diye. Oklavamla da ortasını deliyorum ki buradan tereyağı koyayım diye. Şöyle ortasını deliyorum. İliçli böreğim hazır. Şimdi ocağa koyup kızartacağım. İliçli böreğimi ocağa koydum. Altını da yakıyorum. Kısa alacağım altını. Şöyle yavaş yavaş çevire çevire kızartacağım bunu. Böreğimin altı çok güzel kızarmış. Şimdi çevireceğim bunu. İkinci katı da muhteşem kızardı. Şimdi ocaktan alacağım böreğimi. Bakın. Şahane oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir lezzet yaptım. Tokat'ın yöresel e, böreklerinden iliçli börek yaptım. Şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Normalde bu böreği elle yiyorlar. Elle kopara kopara yiyorlar. Ama ben size şöyle dilimleyerek içini göstermek istiyorum. Çok da sıcak, daha e, yeni indirdim ocaktan. Ama böyle yeniyor, sıcak sıcak yeniyor yani. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu iliç. Bu böreği bir sefer yerseniz sürekli istersiniz. Bunlar iliçleri.
Bir de iliçli böreğin yeme şekli vardır arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, bu şekilde şöyle kopara kopara yemeniz gerekiyor. Çatalla bıçakla olmaz bu iş. Böyle kopara kopara yemeniz lazım. Ben sizin yerinize tadına bakıyorum. Muhteşem olmuş. Bakın çıtır çıtır. İçindeki iliçler de hiç yapışmamış. Şahane olmuş. Bu tatları mutlaka yapın, yiyin arkadaşlar. Çok çok değişik bir lezzet gerçekten. Yapmadan ve de yemeden anlayamazsınız bunu. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok daha güzel lezzetlerde sizlerle beraber olurum. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.